Canlarım merhaba. Her birinizi sevgiyle kucaklıyorum. Dün bir açılım yapmıştık aklımızdaki kişilerle ilgili. Ansızın hayatımızdan çıkıp gidenler. Ee, neden alıp başını gittin? Nerelerdesin? Ne yapıyorsun? İyi misin? Ve beni özledin mi diye sormuştuk. Dün gelen rehberlik doğrultusunda bugün şunu sormak e, icap etti. Peki böyle bir durumda ben ne yapayım? Deste seçli bir açılım yapacağız bugün. E, dünkü gelen rehberliği izlemek isteyenler açılımı ve gelen rehberliği Porsuk Ağacı Tarot Instagram sayfasında bulabilirler. Bugün deste seç yapacağız. Çünkü e, enerjiler böylesi bir durumda farklı çalışacak. E, farklı çalışıyor, çalışmakta diyeyim. Üç tane grubumuz var. Balıklarla e, ifade etmeyi seçtim. Bu e, mavi balığı seçenler için birinci grup. Bu mavi, sarı, yeşil balığı seçenler ikinci grup. Ve bu kırmızı balığı seçenler üçüncü grup. Hangi e, balık size daha fazla çekici geliyorsa, size hitap ediyorsa, hangisi içinizden geliyorsa lütfen o desteğe uyumlanın e, ve o deste için gelen e, rehberliği izleyin. Grupları hazırladım e, ve şimdi birinci grupla açılıma başlayalım. Diğer grupları şöyle bir kenara alıyorum. Yapalım. Evet, mavi balığı seçenler için kartları görebileceğiniz şekilde yerleştiriyorum. Umarım görünüyordur.
Canlarım, birinci e, grubu seçenlerde e, şöyle bir şey var. E, aslında şöyle bir ekleme yapmak istiyorum. Bu tip e, ani bitişler, ansızın e, hayatımızdan çekip gidenler e, ve ani bitişler aslında bizlerin e, yaşam yolculuğunda e, ki kilit e, kavşak noktalarıdır. Dolayısıyla bu kavşak noktalarında e, bir süre durup e, burada ne olmakta olduğuna e, bakmak kendi adımıza e, her zaman şifaya hizmet eder. Nitekim e, bu e, birinci grubu seçenlerimiz için, mavi balığı seçenler için e, burada e, ben ne yapmalıyım sorusunda burada gelen rehberlik e, kendi kalbimizin, bizlerin, e, bizlerin kendi kalbimizin tutkuları doğrultusunda harekete geçmeyi ve eylem, eyleme geçmeyi ertelediğimiz ve kendi korkularımızla içimize kapanarak, bir takım kaygılarla içimize kapanarak o tutkularımız doğrultusunda adım atmaktan geri durduğumuza dair bir rehberlik var. Fazlaca sonuç odaklı yaklaştığımız için olaylara, sürecin güzelliğini ve süreçte olan öğretileri ve süreçteki deneyimin bize kattıklarını kaçırıyoruz. Burada aklımızdaki kişilerin ansızın yaşamlarımızdan çıkıp gitmelerinin sebeplerinden bir tanesi fazlaca zihinde, fazlaca zihin odaklı yaşıyor olmamız ve aklımızdan geçen düşüncelere çok fazla değer veriyor olmamız. İşte şu anda sistem bize bu bunu, bu alışkanlığımızı şifalandırmak için aslında bir destek veriyor. Ve aynı şekilde aklımızdaki kişiler de bize bu konuda hizmet ediyorlar. Belli konuları eğer açıklamadan, nasıl diyeyim, böyle hızlı bir şekilde çıkıp gittiyse o zaman işte o düşünceden, düşüncelerin yarattığı girdaptan bizim kurtulabilmemiz ve kendi kalbimizin ve arzularımızın sesi doğrultusunda artık korkmayı bırakarak eyleme geçmek ve bir adım atmakla ilgili sorumluluk alabilmemiz için böyle bir durum, deneyim içerisinde olduğumuza dair bir rehberlik var. Burada Bireyleşme ve bağımsız hareket edebilmekle ilgili bir rehberlik var. Bu grubu seçenlerimiz fazlaca e, toplumun, e, ailemizin, e, içinde yaşadığımız kültürün ve e, mevcut düzenin değer yargılarının e, fazlaca e, etkisinde kalıyor olabiliriz. Ve bazı şeylerin nasıl olması gerektiğine dair çok katı ve net bir takım yargılarımız olabilir ve bu konularda fazlaca tutucu davranıyor olabiliriz. İşte bu toplumun getirdiği o kısıtlayıcı ve baskılayıcı çerçeveler, yargılar, inançlar çerçevesinden kurtulmamız ve özgürleşebilmemiz için aslında çok büyük bir fırsat var şu an elimizde. Şeyi, bakış açımızı aklımızdaki kişiden biraz içimize, kendimize çevirip kendimize şu soruyu sormak bence burada çok şifaya çok yüksek hizmet edecektir, katkı sağlayacaktır. Ben nerede sonuca fazla odaklandığım için sürecin güzelliğini kaçırıyorum? Ben nerede aklımı ve düşüncelerimi ve toplumun mevcut inanç ve değer yargılarını kendi bireyselliğimin, kendi kalbimin isteklerinin ve arzularının önüne koyuyorum? Nerede kendi kalbimin tutkuları doğrultusunda adım atmaktan korkuyorum ve geri duruyorum? Bu soruları aslında kendimize sorduğumuzda birinci grubu seçenler için çok yüksek bir şeye, şifaya ve iyileşmeye hizmet edeceğine dair bir rehberlik var burada. Şimdi bu grubu seçenlerde seçenlerimiz biraz korku korku bazlı hareket ediyor olabilirler. Hani ben bu yola çıksam ben bu yolda başarılı olabilir miyim? Bunun altından kalkabilir miyim? Üstesinden gelebilir miyim? Ben gerçekten bağımsızlığımı ilan edip bir birey olabilir miyim? Gibi bazı sorular var aklımızda. Burada gelen rehberlik diyor ki bu kaygıların asıl nedeni, asıl nedeni belli bir belli bir aileye, belli bir topluma, belli bir nasıl diyeyim gruba dahil olma, onlarla bir olma isteğimizden kaynaklanıyor diyor. Çünkü ta kalbimizin içlerinde ve derinlerinde bir yerde bir yuva özlemi olduğundan bahsediyor gelen rehberlik. Ve bu yuva özlemi doğrultusunda belli kurallara fazlaca bağlı kalıp belli bir grubun parçası olmak bizim için çok kıymetli olabilir. Ve dolayısıyla o grubun kurallarının dışına çıkmakla ilgili yüksek bir kaygı yaşıyor olabiliriz. İşte buralara bakıp buraları şifalandırmak bize katkı sağlayacaktır. Sezgilerinize kulak verin diyor.
Melekler, <laughs> melek rehberliği, sezgilerinize kulak verin diyor. Çünkü içinizden ve kalbinizden gelen aslında e, neyse o eylem, e, o eylem, o ilk adımı atmaya çekindiğiniz şey, dışlanmaktan korktuğumuz için e, adım atmaya çekindiğimiz her ne, neyse sezgilerinize güvenin. Zaten kalbiniz size e, en doğru yolu gösterecektir ve lütfen e, bolluk ve bereketin her yerde olduğunu ve bizler kalbimizin arzuları doğrultusunda bir adım attığımızda e, evrenin bizlere çok yüksek bir katkıyla ve destekle e, geldiğini hatırlayalım e, diyor. Burada e, sonuç odaklı olmaktan çıkarak sürecin e, süreçten e, keyif almak, süreçte olandan ve olmayandan razı olmak ve her an e, bize çok e, bolluk e, bolluk e, enerjisinin e, bizlere e, geleceğine dair inançla hareket etmekle ilgili bir rehberlik var. Evet, aklımızdaki kişilerin böyle ansızın hiçbir açıklama yapmadan hayatımızdan çıkıp gitmeleri birinci grubu seçenlerimiz için kendimizde bu konulara yönelmemiz ve bakmamız için bir fırsat olarak gözüküyor. Şöyle bir bakıyorum, ekleyeceğim bir şey var mı? Evet, birinci grup için söyleyeceklerim bu kadar. Umarım sizlere katkı olur, hizmet olur, yolunuzu açar. Her birinizi sevgiyle kucaklıyorum. Görüşmek üzere ve ikinci gruba geçiyorum. Şimdi ikinci grubu alalım. Bunu böyle koyacağım. Evet, ikinci grubu seçenler bu e, mavi sarı gözüküyor mu bilmiyorum, ışık parlıyor ama balığı seçenler için ikinci grup gelsin. Ah <laughs> canlarım. Ee, İmparatorla ve Kupa Kralı'yla açılışı yapıyoruz. Bu e, grupta şöyle bir şey var. Ya severek terk ettim. <laughs> Evet. Bu grubu seçenlerde böyle bir şey var. Yani e, bakalım. Evet, bilinçaltından gelen bazı zorlanmalar var canlarım bu grubu seçenlerimizde.
Eğer e, ikinci grubu seçerken içinizden bir e, soru sorduysanız veya bir e, bir şey bir şey geçirdiyseniz, niyet geçirdiyseniz e, cevabı burada hayır olarak geliyor. Yani e, şöyle bir örnek verebilirim. Yani ben bu kişiyi beklemem, beklemeli miyim diye e, sordunuz diyelim ki. Cevabı hayır. E, veya e, beklemeli miyim? E, pardon aynı. Beklememeli miyim? Neyse karıştı. Başka bir şey olalım, e, soralım. Eğer aklınızdan bir soru geçirdiyseniz bu grupla ilgili <laughs> konuşamadı Burcu. E, bu destede bir heyecan var canlarım. Bakın yani e, çok enteresan bir ikilik durumu var, bir heyecan var. Tam böyle e, ne istediğini ve ne söyleyeceğini bilememe hali var. E, bu muhtemelen e, aklımızdaki kişiler bizi e, bıraktıkları noktada canlarım bu grubu seçenler için e, gerçekten Kupa Kralı'yla, bakın Kupa Kralı geliyor ve e, burada Energy of Love, yani sevgi enerjisi ile aslında bu grubu seçenler de şöyle bir şey varmış. E, sevgiyi hissetmişler aslında. Bu e, birliktelik içerisindeyken o sevgiyi hissetmişler ve bir şekilde e, böylesine yoğun bir sevgi varken e, birden pat diye iletişimi kesip hani böyle kendi yolundan gidiyor olması ve tamamen kendini kapatıp kendi içine dönüyor olması bu grubu seçenler de bayağı bir şaşkınlık yaratmış aslında. Yani benim söylediği, benim şu an hissettiğim ve konuşamama halimde bundan hani böyle bir dona kalma tepkisi verilmiş sanki. Yani nasıl, niye hani gibi anlatabiliyorum diye tahmin ediyorum. Çünkü bu ilişki ya da bu birlikteliğin aslında şimdiye kadarki emeklerin, verilen emeklerin karşılığı olarak görülmüş canlarım bu grubu seçenlerde. Şöyle ki ben şimdiye kadar pek çok pek çok girişimde bulundum. Kendimle ilgili çok fazla çalışma yaptım. Hani tohumlar ektim. Aslında niyetler aldım ve belli bir noktaya geldim ve artık ben bunların meyvesini görüyorum zannederken ve bu kişi de bana bu, bütün bu emeklerimin karşılığı olarak bir hediye gibi gelmiş zannederken bir yandan ne oldu da böyle bir maskenin arkasında arkasına gömüldü bu kişi ve Böyle dona kaldı. Yani dona kalma bakın burada da var. Bir heykel gibi taş kesmiş ve maskesini takmış bir şey var burada, bir e, görselde birisi. Hani böyle bir e, şaşkınlık yaratmış fazlaca. Şimdi peki ne yapalım? Yani biz ne yapalım burada? E, bir kere şöyle diyebilirim. E, gücünüzü geri çağırın e, şeyi çok net geliyor bakın burada. Bu şaşkınlık ve dona kalma halinden aslında çıkmakla ilgili bir şey var burada. Gücünüzü geri çağırın, ipleri koparın, kayıp ruhun geri getirilmesi diyor. Şimdi burada aşağı dünya ile beraber geldiği için bu kart, bakın bu grubu seçenlerimizde bilinçaltından gelen bir takım bazı zorlantılı durumlar var açıkçası. Bu karmik bir yapıya da işaret ediyor olabilir. Yani belki her iki tarafında veya bizim, aslında bizlerin, çünkü ben ne yapmalıyım diye sorduk. Bizlerin karma ile getirdiği veya oluşturduğu veya yarattığı diyeyim bazı yaşam deneyimlerinin şifalanması için aslında ve bunların sevgiye dönüşebilmesi için bu olay bu şekilde gelişmiş. Çünkü burada dediğim gibi asıl olan şey sevgiyi açığa çıkartabilmek. Şimdi burada adanma kartıyla birlikte geldiği için bakın adanmışlıkla beraber geliyor. Burada sistem veya evren bizden şunu bekliyor. Diyor ki kendinizi sevgi enerjisine açın, gücünüzü geri çağırın ve mevcut karma yapınızda ipleri kopartıp kayıp ruhu geri getirin. Çünkü ruhumuzun belli ki bir parçası, bir parçası bu grubu seçenler için bilinçaltından gelen hala gölge yanlarla işliyor ve bazı bu yaşamımızda veya e, paralel yaşamlarımızda diyelim, yani bu yaşamımızdaki bu, bu yaşamımızdaki geçmiş deneyimlerimiz veya diğer enkarnasyonlardan getirdiğimiz bir takım bağlantılar aslında bu kişiyle bizim e, bir araya gelmemizi e, gelmemize engel oluyor. E, dolayısıyla öncelikle bizim e, burada kendi e, kendi yaşam deneyimimize bir dönüp bakıp ben hangi gölge yanlarımla aşkı, aşkı, sevgiyi ve sevgi enerjisine hayır diyorum. Yani burada burada bu grubu seçenlerimiz için e, sevgiyi alamamakla ilgili bir e, bir durum söz konusu. E, bu sevgiye değer olmadığımız, layık olmadığımız e, veya e, bu sevgi için yeterli olmadığımız e, veya e, herhangi birinin bizi tutkuyla sevebileceğine dair e, olan inançsızlığımız, e, bakın bunlar e, aslında bu kişinin e, yaşamımızdan e, çıkıp gitmesine e, ve bizi böyle dona kalmış, şaşkın bir şekilde bırakmasına e, neden olmuş. E, aslında burada sevgi var. E, e, sevgi var ve bu grubu seçenlerimiz dün gelen açılımını da aslında şey yapıyor, e, nasıl diyeyim, da, e, örtüşüyor. Çünkü burada bir hani gözlerini kapatıp birbirini hayal etme e, durumu var. E, gerçekten bir şey var, yani bir bağ var. E, ve bu grubu seçenlerimizin üzerine düşen şey e, şu: kendimize şu soruyu soralım. Ben e, sevgiyi nerelerde alamıyorum? Kendimi sevgiye e, layık ve değer e, görüyor muyum? E, çok sevilmek benim için e, ne demek ve ben bunu kabul edebiliyor muyum? Hayatımda e, beni seven birilerinin olabileceğine dair kalbim, kalben bir inancım var mı? Yoksa ben buraya, e, bu tip durumlara e, korkuyla mı yaklaşıyorum? Aşağı dünyadan gelen, bilinçaltından gelen e, ve kaybetme e, korkusuyla ilişkili olarak burada bir şey var. Çünkü kayıp ruhun geri getirilmesi, ruh parçalarımızın toparlanıp birleştirilmesi ve sevgi enerjisini alabilir hale gelmek kendi içimizde burada bir şey. Bu gruba gelen mesaj adanın, yani adanmak. Adanmak tüm çalıştırdığı tüm alanların kapısının aralanması demektir. Eğer kendimizi sevgiye adayabilirsek, kendimizi öncelikle seveceğiz, kendimizi sevgiye açacağız, kalbimizi açacağız ve güveneceğiz ve artık o dona kalma ve hayal kırıklığı enerjisinden sevgi enerjisine geçeceğiz. Bu konuda adanmışlık gösterebilirsek eğer, bu şeyin, bu grubu seçenlerimizin nasıl diyeyim, bu karmik yapıdan artık çıkması ve bu tip bir deneyimi bir kez daha almaktan mezun olması söz konusu olabilir. Umarım sizlere katkı ve şifa olmuştur. Her birinizi sevgiyle kucaklıyorum, öpüyorum ve üçüncü gruba geçiyorum. Evet. Bu e, kırmızı balığı seçenler için, üçüncü grup için bakalım rehberlik, gelen rehberlik bizlere ne diyecek?
Ah. <laughs> Evet. Ermiş kartıyla açıyoruz açılımı. Tamamlanma kartı var. Beklemek. Evet canlarım, şimdi kırmızı balığı seçenlerimiz için şimdi şu an içinden geçmekte olduğumuz durum kendi öz farkındalığımızı geliştirmekle ilgili bir durum. Kendi içimizde kendimizi tam ve bütün hissetmeye çağrılıyoruz. Bu grubu seçenlerde bazı bakın ikiler tekrar tekrar geliyor. İki, ikilemler çok fazla aktif olabilir bu grubu seçenlerde. E, Zihinde kararsız kalma, arada kalma, öyle mi böyle mi? E, Hep böyle iki seçenek arasında kalma, iki seçenek arasında gidip gelme e, durumu söz konusu olabilir. Bu aynı zamanda dişil ve eril enerjiyi de temsil ediyor. Kendi içimizde tam ve bütün olabilmekle ilgili burada bir rehberlik var. Şimdi <clears throat> burada bu grubu seçenlerimiz bu ilişkiye bir şekilde sanki onu tamamlayacak, eksik olan parçalarını bütünleyecek ve kendinde yetersiz, kendimizde yetersiz hissettiğimiz noktaları tamamlayacak bir e, ilişki olarak bu ilişkiye bakmışız. Ve öyle ki bunu aslında hiç fark etmeden e, yapmışız. Hiçbir şekilde e, bunun böyle ben niyetli bir e, tavır ve davranış olduğunu burada e, görmüyorum. Tamamen bilinçsiz bir şekilde aslında e, bu kişiyi bizim diğer yarımız, bizi bütünleyecek ve tamlayacak ve nihayet kendimizi e, tamamlanmış hissetmemizi sağlayacak bir e, bir konuma ve bir yere koymuşuz. E, ve bu nedenle de belli beklentileri aslında e, bu e, ilişkiye yüklemişiz. Hani şöyle ki bizim mesela yapmakta kendimizi yetersiz hissettiğimiz şeylerin bu kişi tarafından tam ve eksiksiz bir şekilde yapılmasına yönelik bir beklenti içerisine girmişiz. Ve bu olmadığı durumlarda da açıkçası bir takım zorluklar yaratmış olabiliriz. Dolayısıyla burada öncelikle bu kırmızı balığı seçenler için bu konuyla ilgili bir öz farkındalık çalışmasına davet var. Şöyle ki öncelikle kendimizi kendi içimizde tam ve bütün hissedebilmek için bir başkasının varlığına duyduğumuz ihtiyaçla ilgili çalışmamız burada gelen rehberlik içerisinde. Biraz kendi içimize dönüp kendimizin aslında ne kadar yetenekli, kendi içinde tam ve bütün olduğunu ve kendi ışığımızı açığa çıkartmakla ilgili bir rehberlik var. Dolayısıyla her konuda diyeyim, her konuda tabii bu şey, her şeyi bilmek anlamında söylemiyorum. Fakat her konuda kendimizi olduğumuz halimizde tam ve bütün kabul edebilmekle ilgili bir çalışma aslında bizi burada bekliyor. Biraz içsel meditasyona davet ediliyor üçüncü grubu seçenler. Böyle bir miktar kendi içimize dönüp, kendimizle baş başa kalıp, ben nerelerde kendimi yarım hissediyorum duygusunu biraz böyle gözlemlemek, onun üzerine gitmek ve orayla ilgili çalışmakla ilgili bir rehberlik var. Şimdi bu bize ilk başta zor gelebilir. Biraz hani fazla nasıl diyeyim, biraz zor gelebilir çünkü eğer şöyle bir alışkanlığımız varsa, eğer olmayanlar, olmayan şeyler için karşımızdaki kişileri suçlamak gibi bir eğilimimiz varsa, işte bunu tamamlayıp kendi içimize dönüp bizim buradaki payımızı bulmak ve beklentilerimizi aslında nerede kendimizi eksik hissettiğimiz için o şekilde olduğunu fark etmekle ilgili bir şey var. Ve çok güzel bir fırsat bu. Öyle güzel bir deneyim sunmuş ki aslında bu kişi, bu kişi Hani her grup için geçerli tabii ki bu. Böyle güzel bir fırsat evet bu sunmuş ki bu kişi. Eğer birazcık onun yaptıklarından kendimize dönebilirsek ve kendi içimize bakmaya cesaret edebilirsek, biraz meditasyona oturabilirsek, o zorluğu aşabilirsek ve öz farkındalığımızı ne kadar yüksek bir ışığın aslında içimizde, kalbimizde taşıdığımıza dair kendi farkındalığımızı geliştirebilirsek bu ilişki muazzam bir zıplama, nasıl diyeyim, yükselme fırsatı tanıyor aslında üçüncü grubu seçenlere. Çünkü burada buraya, dünya, dünyaya bu bedende çifte misyonla gelenler söz konusu. İnsanlığa yön vermek ve kalkındırmak. Tabii ki insanlığa yön verebilmek için öncelikle kendimize yön verebiliyor olmamız lazım ve kendi içimizde kendimizi tam ve bütün hissetmeye hissediyor olmamız gerekiyor. İhtiyaçlarımızın dışarıdan karşılanmasını bırakmak, bu ihtiyacı bırakmakla ilgili bir rehberlik var. Burada diyor ki çok büyük şeylere ihtiyacımız yok bakın. En basit eylemleri bile bir kutlamaya dönüştür. Kendimiz için yaptığımız en basit eylemleri bile bir kutlamaya dönüştürmek. Özellikle bizde eksik olduğunu zannettiğimiz ve dışarıdan tamamlamaya ihtiyaç duyduğumuz alanlarla ilgili en ufak bir şey yaptığımızda bile bunu böyle çok kendimizi çok yüksek bir e, takdirle ve sevgiyle karşılayarak yapmakla ilgili bir rehberlik var ve bu e, bu tip bir yaklaşımın sağlığın çok hızlı bir şekilde e, düzelmesine ve o çifte misyonla gelen e, halin, o ışığın, e, Yaradan'ın ışığının e, bizlerde açığa çıkmasına katkı sağlayacak diyor. Çok güzel geldi rehberlik. Umarım sizlere de katkı olur, hizmet eder. Her birinizi sevgiyle öpüyorum, kucaklıyorum. Yolumuz açık, yolculuğumuz kolay ve keyifli olsun canlarım.